Kaybetmek ne demek biliyor musun dayı?
Ya.
Anneyi kaybetmek demek dünyadan gittin demek Mehmet.
Öyle.
Evet Ahmet bir dakika Ahmet.
Öyle.
Bir dakika Ahmet. Ee, bana bak. Ben onun bak bir evet lan beni emdirdi, amından çıktım.
Güzel bir yere değin dayı. Güzel bir yere değin.
Ne?
Ben ben onun amından çıktım, emdirdi ben. Bir ev bir eve e, ne?
<laughs>
Ne bir dakika Ahmet.
Dayı, dayı şimdi
Ahmet bir dakika. Ahmet bir dakika Ahmet. Ahmet bir dakika. Ahmet bir dakika. Tamam bir dakika.
Videonun kralı geldi.
Ahmet bir dakika. Ahmet seni kim dünyaya getirdi?
evet, karıştırma oraları dayı.
Ne bir dakika Leylek mi getirdi?
Sen ananın neresinden çıktın onu söyle bana.
Niye anam baban getirmedi mi sen dünyaya?
Tamam da
Evet.
Ee?
sen ananın
Evet.
Ahmet boş boş konuşma.
neresinden çıktın?
Ahmet bir dakika. Ahmet bir dakika bana bak.
Baba biz bunu yollayamayız. Ha. Kapat bir daha yap. Kapat bir daha yap dayı.
Ahmet seni anam baban bana bak. Bir dakika.
Videoyu kapat baştan yap.
Bir dakika.
Uz gönderdim ben.
Ya bir dakika.
WhatsApp uzadı, gönderdim ben.
Bir dakika. Lan seni, seni anam baban getirmedi mi?
Kapat baştan yap.
Sen ananın neresinden çıktın?
Anamın amından çıktım. Ee?
Mehmet.
Anamın amından çıktım ben.
Böyle de biraz zor be dayı bu bedenle ya.
Tövbe yarabbi tövbe.
Yani.
<laughs> Mehmet.
He?
Mehmet.
Sen aklın alıyor mu?
Arıyorum.
Şu kadar bir adam oradan çıkar mı?
Mehmet. İcap etmiyor ama bak böyle şeyler konuşman hiç hoş değil dayı.
Ee, e, hadi Ahmet hadi.
Özür dile bakın Facebook'tan.
Tamam özür dilerim.
Facebook'tan özür dile.
Hepinizi seviyorum, özür dilerim.
Yok, Facebook'tan özür diliyorum de.
Tamam hepiniz e, Facebook, e, Facebook, tam bir dakika dur.
Facebook.
Facebook'tan herkese özür dilerim ben.
Sen sen ananın neresinden çıktın? Ama kibar bir şekilde söyle bunu.
Anamın amından çıktım.
Yok, kibar bir şekilde söyle.
Anamın amından çıktım.
Yok, kibar kibar. Bunun daha bir kibarcası yok mu?
E, anamın şeyinden çıktım.
Heh. <laughs> Öyle söyleyeceksin.
Tamam. Heh.
Ve he, bitti gitti.
Hiç gitti.
Sanki.
Peki babandan çıkmak isteseydin, babanın neresinden çıkmak isterdin?
Heh.
Sikinler. Sikinler.
Oradan çıkamayın ki dayı. Oradan çıkamayın ki dayı.
Ama o getirdi dünyaya.
Ondan çıkamayın ki dayı.
Peki sen yarın öleceksin. Yarın sana diyecekler ki ne, bir yerini bağışlamak istiyor musun?
Peki bir dakika.
Sana bir şey soruyorum.
Babam anamı sikmeseydi ben çıkar mıydım?
<laughs> Yok çıkmaz.
<laughs> Yani yani yani
Ha değil mi? Doğru ya, doğru.
Bu az mübarek
yani yani.
Ya doğru değil mi Cabbar?
Yani.
az mübarek günlere gidiyor. Mehmet yarın sen öleceğin zaman deseler ki ne Mehmet, takılı kaldın dayı.
Söyle.
Mehmet diyecekler ki ne sana, Mehmet sen yarın öldüğün zaman mesela bir şeyini bağışlamak istiyorum diyecekler sana.
E.
Sen bir yerini bağışlamak ister misin?
Yok.
Niye?
Hangi organını bağışlamak istersin?
Bağışlamam yok.
Mehmet.
Ama özel bir yerin vardır ya.
Mehmet hiçbir yerini bağışlamak istemiyor musun?
Yok.
Niye?
Bağışla be, bağışla, bağışla.
Biliyor musun?
Yok bağışlanmaz.
Bağışla.
Biliyor musun?
Yok.
Lan kalkmıyor ki.
<laughs> Büllüğünü mü bağışlayacağım?
Mehmet burnunu karıştırma diyorlar bak.
Lan tamam Ahmet yapmıyorum.
Yapma dayı.
Yok yapmıyorum.
Yapma. Ne yapmıyormuş dayı?
Ya karıştırmıyorum diyor yani.
Ahmet hadi bak Ahmet bana bak Ahmet.
<laughs> Burnumu karıştırmıyorum diyor.
Ahmet şş.
Yok dayı anlamaz dayı.
Ahmet Ahmet şş.
<laughs>
Tabii.
Ahmet İnsanlar gitti hadi.
He? Bir şey diyeceğim Mehmet.
Kimse yok dayı zaten. Bir de bu insanlar dayı saf
Hadi insanlar.
Akşam Mehmet akşam evde halay çekiyor mu?
değil Mehmet ya.
Üç ileri iki geri.
Ee,
Ya boş.
hadi Ahmet. Ahmet.
Tamam dayı ya.
Hadi gideceğim.
O gün ben sana gel dedim, bin dedim arabaya, niye binmedin dayı? Sen bize güvencen yok mu dayı?
E vardı ya, korktum ben.
He. Niye korkuyorsun ama? Benden mi korkuyorsun sen?
Ben bir araba araba vurdu bana üç dört sefer.
Vurdu.
Hmm.
Niye vuruyor yani?
Ne bileyim işte simit satarken tatlı satarken araba vurdu bana.
Belki sen yola koştuysan.
Ee, ee.
Sırada bak.
Bak demek bana bak Allah e, koruyor. Koruyor.
Allah'ın sevdiği bir kulusun. Ama yarın öleceğim Mehmet.
Sevgili bir kulsun maşallah.
Ölüm var sonuçta.
E.
Öleceksin. Seni de o toprağın altına koyacaklar.
Ahmet'im al baba. Abi.
Tamam dayı, vereceğim.
Ama araba vurdu mu sana hiç?
Bana vurmadı dayı.
Hiç.
Vurmadı.
Hiç kaza yapmadın.
Yok.
Arabadan düştün mü?
Yok, arabadan düşmüyor. Sen düştün mü arabadan?
Yok.
Geri